Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
İran'ın İsrail'i yüzlerce balistik füzeyle vurmasının yankıları sürüyor. İran Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan, İsrail'e yönelik saldırıyı değerlendirdi. Pezeşkiyan, ülkesinin İsrail'in saldırganlığına karşı meşru haklar temelinde misillemede bulunduğunu söyledi. Saldırgan değiliz ancak tehditlere karşı kararlıyız dedi. İran Cumhurbaşkanı saldırılara karşılık verileceğini ifade etti.
Netanyahu, İran'ın savaş peşinde olmadığını ancak her tehdide kararlı yanıt vereceğini bilsin. Bu yalnızca gücümüzün bir parçasıydı. İran'la çatışmaya girmeyin.
İran'ın saldırısı Beyaz Saray'ın da gündemindeydi. ABD Başkanı Joe Biden da İsrail'e tam destek verdi. Biden, küstahça olarak tanımladığı İran saldırılarının ABD'nin aktif desteğiyle etkisiz kılındığını söyledi. İsrail'e desteklerinin sarsılmaz olduğunu birkaç kez vurguladı. ABD ordusuna İsrail'in savunmasına aktif destek sağlaması konusunda talimat verdiğini dile getiren Biden, desteklerinin süreceğini ifade etti.
We will support Israel. We will help defend Israel.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres de yaşanan son gelişmelere ilişkin yazılı açıklama yaptı. Orta Doğu'da çatışmanın genişletilmesini kınıyorum diyen Genel Sekreter, bir gerginliğin diğerini takip ettiğini belirtti. Guterres, buna artık bir son verilmesi lazım, acil ateşkese ihtiyaç var ifadesini kullandı.
In the wrong direction. Our world has never been more threatened.
Saldırı ile ilgili Hamas'tan da bir açıklama geldi. Filistinli örgüt İran'ın füze saldırılarını takdir ettiklerini bildirdi. Açıklamada İran'ın saldırısı Filistin halkının kahraman şehitlerinin kanlarının intikamını almak üzere gerçekleştirilen kahramanca bir saldırı olarak nitelendirildi.